Sınav günü park etmiş araçlar burada parklarını yapacakları için arkadaşlar kontrollü bir şekilde geliş yönüne girmeliyiz. Devam edelim. Arttırdık hızımızı. İkinci vitese aldık. Şimdi sağ sinyalimizi yakalım. Bu araçlardan sonra sağ şeride gireceğiz. Ama aynamızı ne yapıyoruz? Kontrol etmemiz gerekiyor. Güzel. Şimdi burası önemli bir yer. 1 ile 20 arasındaysa peron numarası sağ tarafta arkadaşlar L park yapılacak. 21 ile 40 arası ise şu Yunus AVM'nin olduğu yerle onun diğer tarafındaki yerde gene L park yapılacak. Yanaşacağız. Buraya olmuyor. Burası doluymuş. Şu beyazın önüne yanaşacağız. Sağ sinyalimizi verdik. Onun önüne yanaşalım. Sağ sinyali verdik. Bastık debriyajımıza. Birinci viteste ayna kontrollü. Ne yapıyoruz? Çizginin arasında kalıyoruz. Taşa kadar gittik. Şöyle ve durduk. Burada amaç arkadaşlar çizgiden dışarıya çıkmamak, kaldırıma değmemek. Dörtlülerimizi yakıyoruz. Geri vitese alıyoruz. Ve direksiyonumuzu oynatmadan dümdüz geri geliyoruz. Aracımızın arka kısmı eğer kaldırıma yakın ise direksiyonumuzu yarım sol düz yapıyoruz. Eğer arka kısmımız açılmaya başladıysa bu sefer tam tersi yarım sağ düz yapıyoruz arkadaşlar. Evet, dümdüz gelelim bakalım. Renkli kopya çizgimize kadar ne yapıyoruz? Dümdüz ilerliyoruz. Arka tekerleğimiz o çizgiye basacak. Ondan sonra tam sağ yapıyoruz. Paralelliği yakalayıncaya kadar geliyoruz. 1,5 yapıp mazgala kadar dümdüz geri geleceğiz. Ve D parkımız da tamamlanmış olacak. Evet. 25 metre bitiş çizgisine yaklaşıyoruz. Şöyle göstereyim. Arka tekerleğimiz iyice oturacak oraya. Evet, işte bu. Şöyle çekeyim İsmail'ciğim. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Tam sağ kırdık. Evet, İsmail arkadaşımız profesyonel bir şekilde artık belki onu da bu meslekte görürüz. 3 sene sonra. Paralelliği yakalayacağız. Şöyle baktık. Evet. Şöyle aynalardan 1,5 düzeltiyoruz. Ve mazgala kadar geliyoruz. Dümdüz şekilde.
Evet arkadaşlar, A101'in olduğu yere geldik. Sol sinyali açtık. Aracımızı birinci vitese çektik. Yarım debriyaj hafif gaz ile. Bakın aracınız yavaş bir şekilde akacak ya. Bir yolu kontrol ediyorsunuz. Eğer araç gelirse durup rampa kalkışı şeklinde olacak. Ama araç gelmiyor ise yarım debriyaj hafif gaz şeklinde ne yaptık? Yola girdik. Kasislerden geçerken hiçbir şeye basmanıza gerek yok. Ama geçemeyecek hale geldiyse, hızımız iyice düştüyse ne yapacağız? Çok hafif bir gaz verebilirsiniz arkadaşlar. İkinci kasisten de geçtikten sonra aracı gaza doyurup alacaksınız ikiye. Vites değiştirirken mutlaka ama mutlaka debriyajınıza tam basın. Şimdi rampa kalkışı yerine geldik. Sağ sinyalimizi verelim. Aynamızı kontrol edelim. Sağ şeride kontrollü bir şekilde yanaşalım ve duralım. Kaydırarak arkadaşlar geçiş yapıyoruz. Güzel. Ve durduk.